Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuzun adı çarpanlara ayırma. Çarpanlara ayırmanın birinci kısmıyla beraberiz. İlk kısmımız arkadaşlar özdeşlikler. Özdeşliklerden öncelikle A artı B'nin parantez karesinin açılımını yapacağız. Peki nasıl yapacağız bunu? Bu birinci ifademiz arkadaşlar. Burası bizim ikinci ifademiz. Ne diyoruz? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2AB artı ikincinin karesi, ikinci ifadenin karesi. Oldu mu arkadaşlar? Peki. Bir diğer ifademiz nedir? A eksi B'nin parantez karesi. Tek değişen nedir arkadaşlar? Bakın burası artı ise burası nedir? Artıdır. Eksi ise şurası eksi olacak. O zaman ne diyoruz? Yine birincinin karesi eksi birinci ile ikinciyi çarpıp iki katını alıyoruz. 2AB artı ikincinin karesi nedir? B karedir. Tamam mı arkadaşlar? Peki. Örneğimize gelecek olursak arkadaşlar. Örneğimizde birinci ifademiz nedir? X. İkinci ifademiz nedir? 2y'dir. Yine ne diyoruz? Birincinin karesi x kare artı birinci ile ikinciyi çarptığımızda x çarpı 2y nedir? 2xy. Bir de iki katını alıyoruz. 4xy oldu mu? Peki ikincinin karesi 2y'nin karesi. Bakın şunu yapıyoruz arkadaşlar. 2'nin karesi 4 y kare. 4 y kare. Oldu mu? Var mı sıkıntı? Peki. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz 5a eksi 3b'nin parantez karesi. Yine ne diyoruz? Birinci ifademiz bu. İkinci ifademiz bu. Birincinin karesi 5a'nın karesi ne yapar arkadaşlar? 25a kare eksi birinci ile ikinciyi çarptığımda 5a çarpı 3b ne yapar? 15ab yapar. Bir de iki katını alıyoruz. 30ab. Oldu mu arkadaşlar? Peki. İkincinin karesi 3b'nin karesi. Bakın buraya dikkat ediyorsunuz. 3b'nin karesi. 3'ün karesi ne yapar? 9. Çarpı b kare değil mi? 9b kare. Oldu mu? Var mı sıkıntı? Peki devam. İkinci sorumuz şu arkadaşlar. İkinci örneğimiz. Birinci ifademiz 2'dir. İkinci ifademiz 3b'dir. Buraya dikkat ediyoruz. Birincinin karesi 2'nin karesi ne yapar? 4 artı birinci ile ikinciyi çarpıp iki katını alacağız. Bakın 3b ile 2'yi çarparsak ne yapar? 6b yapar. Bir de iki katını alıyoruz. 12b yaptı. Artı ikincinin karesi 3b'nin karesi. 3'ün karesi ne yapar? 9. 9b kare olur. Peki. Var mı anlaşılmayan bir yer? Devam ediyoruz arkadaşlar. Peki. Burada da tam kareli bir ifadenin açılımı verilmiş. Aslında şu arkadaşlar burası. 9a kare nedir? 3a ile 3a'nın çarpımıdır. Burası ortası eksi olduğu için eksi 1 ile eksi 1'in çarpımıdır. Bakın eksi 1 ile eksi 1'in çarpımı artı 1 verir. Çapraz çarpıp topladığımda ise göbeği veriyorsa bizim çarpanlarımız bunlardır. Çarptığım zaman 3 çarpı eksi 1, 3a çarpı eksi 1 ne yapar? Eksi 3a. Buradan da eksi 3a ne yapar? Eksi 6a yapar. Yani bizim çarpanlarımız karşılıklı olanlardır. Yani 3a eksi 1'in parantez karesidir.
Peki diğer ifademiz 25a kare 5a'ya 5a, burası eksi 1'e eksi 1'dir değil mi? O da nedir arkadaşlar? Bakın dikkat ederseniz 5a çarpı eksi 1 eksi 5a, 5a çarpı 1 eksi 5a, toplamları eksi 10'a. Ortayı verdi. O zaman bizim çarpanlarımız bunlardır. Yani 5a eksi 1'in parantez karesi. Peki burası da gitti. Evet. Bir diğer örneğimiz şu arkadaşlar. Bakın değer verme ile ilgili bir örneğimizdir. Değer vererek de yapabilirsiniz. Değer vermeden de yapabilirsiniz. Burada ne yaparsınız arkadaşlar? Mesela çarpımları 5'i. Toplamları 6'yı veren nedir? 5 kere 1 5. 5 bir daha ne yapar? 6. Bunun dışında ne yaparsınız arkadaşlar? Tam karesini alırsanız. Tam karesini alırsanız A artı B'nin tam karesini alalım. Nasıl bir açılım? Birincinin karesi A kare artı birinci ile ikinciyi çarpıp iki katını alıyoruz. 2AB artı ikincinin karesi B kare eşittir 6'nın karesi ne yapar? 36 yapar. Peki. Burada verilen ifadeleri yerine yazalım. A çarpı B'nin değeri nedir? 5 mi? A çarpı B yerine 5 yazarsak 2 kere 5 ne yapar? 10 mu? A kare artı 10 artı B kare. Neye eşittir arkadaşlar? 36. Peki 10'u eksi olarak gönderirsek A kare artı B kare ne olur? Gördüğünüz gibi ne olur arkadaşlar? 36'dan 10 çıkarsak 26 olur. Anlaşıldı mı? Peki devam ediyoruz. Bir diğer ifademiz arkadaşlar önemli bir soru kalıbı. Bu soru kalıbı genelde karşınıza çıkacaktır. Burada da yine her iki tarafın karesini alıyorum çünkü zaten bizden karelerini istiyor. O zaman her iki tarafın karesini alalım. Aldık her iki tarafın karesini. Birincinin karesi yine cümle aynı arkadaşlar. X kare artı birinci ile ikinciyi çarpıp iki katını alıyoruz. X çarpı 1 bölü x'in iki katı artı ikincinin karesi 1 bölü x kare ne eşittir? 4'ün karesi 16. Var mı burada bir sıkıntı? Peki devam ediyoruz. Şurada x'ler şutlanıyor arkadaşlar. X'ler burada şutlandı. Tak tak gitti. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? 2 kere 1 2 yapar. X kare artı 2 artı 1 bölü x kare ne eşittir? 16. 2'yi eksi olarak gönderirsek şu x kare artı 1 bölü x kare ne olur? 16'dan 2 çıkarsa 14 kalır. Oldu mu? Sıkıntı var mı? Sıfır sıkıntı. Peki. Bir diğer özdeşliğimiz nedir arkadaşlar? Bir diğer özdeşliğimiz iki kare farkı. İki kare farkında ne yapıyoruz arkadaşlar? A kare eksi B kare iki sayının kareleri farkı verildiği zaman. Bakın biz buraya birinci ifade diyoruz. Biz buraya ikinci ifade diyeceğiz. Birinci ifadelere dokunmayacağız. İkincisinin bir eksilisini bir artılısını alacağız. Yani ne demek istiyoruz? Birinci ifadeye dokunma. İkincisinin bir eksilisini, birinci ifadeye dokunma, ikincisinin artılısını al. Yani A eksi B çarpı A artı B olur. Peki bu soruda arkadaşlar, bu sorumuzda 9x kare eksi 16y kareyi nasıl açarız? 9x kare neyin karesidir? 3x'in parantez karesi değil mi?
Eksi 16y kare neyin karesidir? 4y'nin parantez karesi. 2 kare farkına dönüştü mü? Dönüştü. Bundan sonra yapacağımız iş nedir? 2 kare farkı yapmaktır. Bir eksilisi bir artılısı. Yani 3x eksi 4y çarpı 3x artı 4y'dir. Peki. Diğer ifade arkadaşlar, artık tek tek hepsini bu şekilde yazmaya gerek yok. Pratikleştiniz. 25x kare nedir? 5x'in parantez karesi değil mi? 16 nedir? 4'ün karesi değil mi? O zaman ne diyoruz? Bir eksilisi bir artılısı. 5x eksi 4 çarpı 5x artı 4. Bakın birincilere dikkat ederseniz ne yaptım? Dokunmadım değil mi? Birincilere dokunmadım. İkincisinin bir eksilisini bir artılısını aldım. Oldu. Peki. Bir sonraki örneğimizde 16x kare neyin karesidir? Bakın 4x'in karesi değil mi? 4x'in parantez karesi. Eksi 4y kare neyin karesidir? 2y'nin parantez karesidir. Yine iki kare farkına dönüştürdük. İki kare farkına dönüştürdükten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Birincilere dokunmuyoruz. İkincisinin bir eksilisini bir artılısını alıyoruz. 4x eksi 2y çarpı 4x artı 2y. İkincisinin bir eksilisini bir artılısını aldık. Bir alttaki örneğimizde arkadaşlar 25x kare neyin karesidir? 5x'in parantez karesi değil mi? Eksi. Bir de zaten 1'in karesidir. Bunu biliyorsunuz. Hemen iki kare farkı şeklinde yazdıktan sonra açılımımızı yazıyoruz. Birincilere dokunmuyoruz yine. İkincisinin bir eksilisini bir artılısını alıyoruz. Yani 5x eksi 1 çarpı 5x artı 1. Var mı sıkıntı? Bakın birincilere dokunmadım. İkincisinin bir eksilisini bir artılısını aldım. Peki. Devam edelim arkadaşlar. Bir diğer ifademiz x kare eksi 16. X kare eksi 16. Eksi 16. 16 neyin karesidir? 4'ün karesi değil mi? Bölü aşağısı. Aşağısı sanki tam kareli bir ifadeye benziyor değil mi arkadaşlar? Bakın burayı açarsam. Eksi 4'e eksi 4. Burası ne yapar? X'e x. Eksi 4, eksi 4, eksi 8'i veriyor mu? Veriyor. O zaman bizim çarpanlarımız bunlardır. Tamam mı arkadaşlar? Peki. Burayı nasıl yazarız? X eksi 4 çarpı x eksi 4 yazarız. Oldu mu? Peki. Üstteki ifadeyi yine iki kare farkı şeklinde yazalım arkadaşlar. X eksi 4 çarpı x artı 4'tür. Bakın birinciye dokunmuyoruz. İkincisinin bir eksilisini bir artılısını aldık. Hemen alttaki ifadeyi olduğu gibi yazıyorum. X eksi 4 çarpı x eksi 4. X eksi 4'lerden bir tanesi gider arkadaşlar. X eksi 4'lerden bir tanesi giderse ne olur arkadaşlar? Ne kalır? X artı 4 bölü aşağısı x eksi 4 kalır. Bizim ifademizin sonucu bu. Bu tip sadeleşebilir kesirler de sınavda çıkıyor arkadaşlar. Peki. Devam ediyorum. Hoppala. Burada ne var?
Bakıyorum çok karmaşık bir şeye benziyor. Şurası zaten çarpanlara ayrılmıyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Şurada bir ifade elde etmeye çalışacağız üstteki ifadeden. Nedir burası? Eksi 2'ye eksi 2 mi? Eksi 2 ile eksi 2'nin toplamı ne yapar? Eksi 4'ü veriyor mu? O zaman burası da x'e x'tir ve x eksi 2 ile x eksi 2'nin çarpımı. Yani x eksi 2'nin parantez karesi gelir. Eksi burası nedir? Y kare mi? Peki bölü aşağısı x eksi 2 artı y. Şunu açalım arkadaşlar. Bu artık iki kare farkı mı? Bizim birinci ifademiz hangisidir arkadaşlar? Birinci ifademiz burası. İkinci ifademiz burası değil mi? Birinciye dokunmuyoruz. İkincisinin bir eksilisini bir artılısını alıyoruz. O zaman yazalım. Birinciye dokunmayalım. X eksi 2 eksi y çarpı ikincisinin bir eksilisini bir de artılısını aldık. Bölü aşağısı x eksi 2 artı y. Hoppala, bilindik bir şey geldi. Aşağıdakiyle yukarı birbirini götürüyor değil mi? Götürdü. Ne kaldı? X eksi 2 eksi y. Bizim ifademizin sonucu budur. Tamam arkadaşlar. Peki. Devam ediyoruz. Bir sonraki örneğimizde arkadaşlar. Bir sonraki örneğimizde. Bu tip ifadeler aslında ne olur arkadaşlar? Bu tip ifadeler benzer olanlar yan yana getirilip tam kare yapılır. Şimdi a kare eksi 10'a. Bakın bunun pratiği nedir? 12'ye bölün 5. Karesi ne yapar? 25 mi? Yanında hemen 25 yazıyorum. Artı. Burası nedir? B kare eksi 2b. 2'yi 2'ye bölersem ne yapar? 1 mi? Karesi ne yapar? Yine 1'dir. Peki. 1 25 daha ne yapar? 26. İstediğimiz sonucu verdi. Peki. İstediğimiz sabit sayıyı verdi. Burası nedir arkadaşlar? Eksi 5'e eksi 5. Yani A'ya A, A eksi 5'in parantez karesi oldu. Artı burası nedir? B'ye B, eksi 1'e eksi 1. B eksi 1'in parantez karesi. Neye eşittir bu ifadenin sonucu? 0'a eşittir. Derecesi çift olan iki ifadenin toplamı 0 ise eğer, derecesi çift olan iki ifadenin toplamı 0 ise eğer, her biri ayrı ayrı 0'a eşit olmak zorundadır. Peki a eksi 5 0 ise a'nın değeri nedir? 5 mi? B eksi 1 0 ise b'nin değeri nedir? 1 mi? Bizden istenen nedir arkadaşlar? A artı b'dir. Dolayısıyla a artı b ne olur? 5 1 daha 6 yapar. Tamam mı? Peki. Bir sonraki soruda, bir sonraki örneğimizde yine iki kare farklı bir ifade var arkadaşlar. Tabi şu x üzeri 4 nedir aslında? X üzeri 4 nedir? X karenin karesi değil mi?
Eksi 16 4'ün karesidir. Bölü aşağısı x eksi 2. Peki. Burada iki kare farkına dönüştü mü arkadaşlar? Dönüştü. Ne diyoruz? X kare eksi 4, bir eksilisini bir artılısını alıyorum. X kare artı 4'tür değil mi? Bölü aşağısı x karenin karesi eksi 4'ün karesi. X kare eksi 4 ikincisi bu. Birincisi bu. X kare eksi 4 çarpı x kare artı 4. Peki. Bölü aşağısı x eksi 2. Halen istediğimiz sonuca benzemedi arkadaşlar. Peki bu 4 nedir aslında? Bu 4 2'nin karesi demek değil mi arkadaşlar? Yine 2 kare farkına dönüştü mü? Dönüştü. O zaman ne diyoruz? Yine x eksi 2 çarpı x artı 2 çarpı diğerini olduğu gibi yazıyoruz. X kare artı 4 bölü aşağısı x eksi 2. Şimdi birbirini götürenler var mı? Var. Nedir arkadaşlar bu ifadeler? X eksi 2'ler birbirini götürdü. Bu ifadenin sonucu nedir? X artı 2 çarpı x kare artı 4'tür. Oldu mu? Gözleriniz doldu mu? Dolsun bakalım. Peki. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.